Hayatım neredeyse spor yaparak geçti diyebilirim. Ailemin çok fazla beni işletme, iktisat okumaya zorlamasının belki de bir tepkisi olarak spor akademisi okudum, beden eğitimi öğretmenliği. Üniversite bittikten sonra çok da istediğim gibi gitmedi bazı şeyler. İlaç sektörüne girdim. Bir on beş yıl kadar ilaç sektöründe çalıştım. Bu arada tabii hep ekstrem sporlar yaptım. Yani işte dağcılık, yamaç paraşütü, dalış, trekkingler, tırmanışlar. Bunlar vardı hayatımda. iki bin on dörtte de Akut Arama Kurtarma Derneği'nin gönüllüsü olarak operasyonlara, eğitimlere, faaliyetlere katıldım. iki bin on yediye kadar böyle sürdü hayatım. iki bin on yedide bambaşka bir hayat başladı benim için. Ben iki bin yedi yılında ilk yurt dışına çıkma durumundan sonra bir dünya turu yapma planı kafama oturdu. iki bin on yedi yılına kadar olan süreçte neredeyse bütün Avrupa'yı sırtımda çanta gezdim diyebilirim. iki bin on yedideki planım İsviçre, Fransa ve Almanya'ydı. Fakat o sıralarda siyasi küçük pürüzler nedeniyle vizede problem yaşandığı bilgisi geldi bana. Ben biletimi önceden almıştım. Bu nedenden dolayı dediler ki gidersin ama ilk uçakla seni geri gönderebilirler, haberin olsun. Ben de o zaman dedim tatil için ayırdığım bütçe yanmasın, hem de uçak biletim yanmasın. Ben şimdilik o zaman vizesiz bir yere çevireyim rotayı dedim ve Ukrayna'ya çevirdim. Yeniden bir plan yaptım. Tabii planlar istediğimiz gibi olmuyor bazen, bizim yaptığımız gibi olmuyor. Sonrasında işte bu trajik kaza yaşadık. bir Temmuz iki bin on yedi günüydü. Kiev çok sıcaktı gerçekten. Yani ne bir rüzgar ne bir yağmur, hiçbir şey yoktu. Mükemmel gidiyordu. Tarih müzesine gittik Kiev'deki. Ondan sonra müzeden çıkıp kiliseye girecektik. Biz ama tesise girerken bir para zaten ödemiştik. Kiliseye girerken yeniden para istediler. Ben de dedim ki ya arkadaş, dünyanın her yerindeki kiliseler aynı. Buraya dedim tekrar para vereceğimize bu parayla başka bir müze gezeriz dedim. İsterseniz girmeyelim. Girmedik. Yeni bir müzeye gitmek için bir ağacın altında haritaya bakıyorduk telefondan nereye gitsek diye. Böyle büyük bir çıtırtı koptu. Sonra hepimiz yukarı baktık, ya maymun mu geziyor üstümüzde, ne oluyor falan dedik. Çünkü çok büyük bir ağaçtı yani. Hani bizde söylerler ya asırlık koca çınar falan diye. Yani öyle kocaman gövdeli bir ağaçtı. Sonra çok daha büyük bir gürültüyle biz kaçmaya başladık refleksif olarak, ne olduğunu bilmeden. Ben gözümü açtığımda hastanedeydim. Maalesef o dört yüz yıllık bir armut ağacıymış ve kışın çok yağmur yemiş. Armutlar da çıkmaya başladığı zaman o en kalın dalı artık gövdeden ayrılma noktasına gelmiş ve o çıtırtı aslında bize bir uyarıymış.
üç dört dakika baygın halde yatmışım. Kendime geldikten sonra ise o sırada hatırladığım ayağa kalkmaya çalışıyorum. Ama ayağa kalkamıyorum. Bacaklarıma dokunduğum zaman hissetmiyorum. Ondan sonra zaten bana müdahale etmeye çalışan bir sürü insan toplandı ve ben sadece sağ kolum çalışıyordu. Geri kalan her yerim kırıktı. Sağ kolumla insanların ellerini ittirerek bana dokunmayın diyordum. Çünkü biliyorum ki yanlış yapılan müdahaleler insanları öldürebilir ya da daha büyük sakatlıklara sebep olabilir. Ben o sırada felç olduğumu biliyorum ama ölmek de istemiyorum açıkçası. Bunun mücadelesini veriyorum. Sonra güvenli bir şekilde beni ambulansa aldılar. Sonrasında senin yaşaman mucize dediler. Çünkü yüzümden başlayıp diz kapağıma kadar yaklaşık otuz beş tane vücudumda kırık vardı. Parçalanan iç organları saymıyorum bile. Bu kadar kırıkla ve bu kadar iç organ hasarıyla nasıl yaşadığımı, bu hayata tekrar nasıl tutunduğumu doktor gelip bizzat sordu. Yani ben seni ameliyat etmedim çünkü gerçekten öleceğini düşündüm. Seni ameliyat etme kararını değerlerine baktığım zaman ve kapının önünden geçerken senin böyle küçük bir gülümsemeni yakaladım dedi. Sonra hemen yanına gelip tekrar seni muayene ettim ve dedim ki hemen ameliyat etmemiz gerek. Dört ameliyat oldum Ukrayna'da. Çünkü Türkiye'ye dönebilmem için sabitlenebilmem gerekiyordu. Hareket ettirilmem yasaktı. on dördüncü günde Sağlık Bakanlığı'nın ambulansı geldi. Uçak ambulansı geldi. Tarifeli gittiğim seyahatten jetle dönmek nasip oldu. Oturarak gittim, yatarak döndüm. Ankara'ya getirildikten sonra orada bir altı ameliyat daha oldum ben. Bu ameliyatları olurken tabii orada ve hep soruyorum, yani gerçekten omurilik felcine dair hiçbir fikrim yok. Bu anı iki bin on ikide yaşamıştım. Ön çapraz bağ ameliyatı olduğumda belden altımı uyuşturdular. yedi saat kadar belden altımı hiç hissetmedim. Ve dediler ki bana sekiz saat sonra uyuşmalar başlayacak ve açılmaya başlayacak. Benzer şeyleri yaşayacağımı düşünerek doktora diyorum ki hani gelir mi birkaç günde, nasıl olur falan diyorum. İşte bu sıralarda bana hep şunu diyordu doktor. Yani sen nasıl yaşadın da buraya kadar gelebildin? Sen eminim bunu da atlatacaksın dediler bana. Ve ben araştırmalara başladım internetten. Hep gördüm ki insanlar çıkmazın içindeler. Karanlık odalara kendilerini hapsetmişler ve artık yaşamdan koptuklarını, kimselerin onları kabul etmeyeceklerini, bu hayatta herhangi bir yerlerinin olmadıklarını düşünmüşler. Sen bu savaşı bırakamazsın dedim kendi kendime ve bu bacaklar çalışacak arkadaş sözü buradan çıktı. Zamanla bu diğer engellilere de yayılmaya başladı ve onları da mücadeleden kopmamak adına bir kapı araladı. Genelde söylediğim şu, ben ayaklarımdan ibaret bir insan değilim.
Yani şu, şu an her şeyi tekerlekli sandalyeyle yapabiliyorum. Ama neden yürümeyeyim ki? Neden tekrar sağlığıma kavuşmayayım? Bunun için de elimden gelen maddi manevi neyim varsa yapmaya çalışıyorum. Bir de felçli insanlarda hem onlarda hem ailelerinde ilk kafalarına şu geliyor. Ne zaman yürüyecek? Ama ondan önce aşmaları gereken çok daha fazla şeyler var. Yani kalçanın stabilize edilmesi, bel dengesi, bunlar var. Hani insanlar şöyle diyor. Ya üç senedir tedavi görüyorsun, hala yürüyemiyorsun, artık bıraksan mı? Ben böyle düşünmüyorum çünkü ben bel ve kalçayı topluyorum şu anda. Tabii ki bunu toplarken bacaklarımın kaslarının erimemesi için de devamlı onları masaj, elektroterapi, havuz terapileri bunlarla beraber destekliyorum. Tabii bu fiziğime yaptığım şeyler. Bir de zihnime yaptığım şeyler var. Ben her gün akşam meditasyon yapıyorum, imgeleme yapıyorum. Yani ben oturduğum zaman gözümü kapatıyorum ve yürüyorum. Çünkü ben beynimin içinde yürüdüğüm günleri, koştuğum günleri, o maratona katılıp da nefes nefese on kilometre, yirmi kilometre koştuğum günleri tekrar düşünürsem, bacaklarımdan omuriliğime gönderdiğim sinyalle o omuriliğimden bacaklarıma tekrar komut vermeye çalışıyorum. Bizim hatamız burada. Sadece fizik tedavi yapıyoruz ama inanmıyoruz. Adam senelerce fizik tedaviye gidiyor ama adam diyor ki ben zaten yürüyemeyeceğim biliyorum ya diyor. Çünkü kafasında bitirmiş bunu. Beynimizin gücüyle fiziğimizin gücünü birleştirmemiz lazım. Ben bunu yapıyorum. Neden olmasın dedim ya. Deneyeyim. Belki kumar. Belki kazanırım ama. Şimdi eskiden yapabildiğim ama artık yapamayacağım pek çok şey var. Yamaç paraşütü bunlardan bir tanesi. Basketbol bunlardan bir tanesi. Dalış bunlardan bir tanesi. Maraton bunlardan bir tanesi. Geçmişte uzun seneler basketbol oynadım. Şimdi de tekerlekli sandalyeyle basketbol oynuyorum. Vücudumu devamlı çalıştırıyorum. Yani o yaptığım sporu ayaklarımla yapıyordum. Şimdi tekerlekli sandalyeyle yapıyorum. Benim için aslında değişik bir tecrübe de oluyor. Yani hayatın bir tarafı var, başka bir tarafını da gözlemleme şansım oluyor. Maratonlara katılıyorum. Wings for Life koşusuna ilk Türkiye'de İzmir'de olduğunda ben gittim, orada koştum. yirmi kilometre koştum. Sonraki sene kaza oldu ve ben toparladım kendimi. Sandalyeyle gittim. yirmi üç kilometre koştum. Bir sonraki sene aynı Wings for Life koşusuna ben yürüyerek katılma sözü verdim. Ve işte walker'ımı aldım. Uzun yürüme cihazlarımı giydim. iki yüz metre yürürüm dedim. iki yüz bir metre yürüdüm. Çok kısa bir mesafe. yirmi kilometre nerede? iki yüz metre nerede? Ama ben yine o ortama gittim. O insanlarla, o eski dostlarımla o aynı havayı soludum. Aynı eğlencelere katıldım. Ve hayatın rüzgarıyla savrulmak yerine ben hayatın saçlarından yakalayıp onu çekiştirdim.
Başımıza ne gelirse gelsin, eğer ki son nefesi vermediysek hala yaşayacağımız bazı şeyler var. İnsanlar şunu düşünüyor, sadece engelli olunduğu zaman mücadele edilecek zannediyorlar. Hayır. Herkesin mücadelesi var. Yani ben şunu anlatıyorum. Kazadan önce mücadele ettiğim yüzlerce şey vardı. Şimdi kaza geçirdim, engelliyim. Mücadele ettiğim hala yüzlerce şey var. Önemli olan bu gücü kalbimizde, yüreğimizde taşıyabilmek. İnsanlar da bunu yapsınlar. Yani mutlu olsunlar. Çünkü hala yaşıyoruz, nefes alıyoruz.